Güzel yavrusu, canım kızım benim. Seni çok çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Umut'la birlikte sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum. Seni doğurduğum için çok mutluyum. Sen de benim kızım olduğun için çok gurur duyuyorum seninle. Annem.
Sevgili kızım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sizleri çok çok seviyoruz. Çocuklarımız olduğunuz için çok çok mutluyuz. Sağlıklı, mutlu, sevdiklerinle uzun bir ömür diliyoruz.
Sevgili Pınar, doğum günün kutlu olsun. Oğlumla uzun uzun yıllar, sağlıklı, ömürlü, mutlu yıllar diliyorum. Şuna inan ki seni gelinim değil bir kızım kadar kabul ediyorum. Zaten öyle seviyorum biliyorsun. Her zaman söylerim. Senin güler yüzün yeter bana. Sen benim sırdaşımsın, yoldaşımsın. Seni seviyorum. Doğum gününü kutluyor, seni öpüyorum.
Sevgili Pınar, bir yaş daha büyüdün. Senin doğum gününü kutluyor. Nice nice yıllar diliyorum. Sen bizim bir tanemizsin. Oğlumuzu elimizden alsan bile yine biz seni çok seviyoruz.
İki, üç, dört. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Bahçeler bana dardı, Pınar'la büyüdüm. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Gökyüzü bile dardı, Pınar'la büyüdüm. İyi ki doğdun Pınar.
İyi ki doğdun. <laughs> Seni çok seviyoruz. İyi ki benim ablamsın.
Bay bay.
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı Pınar, hatırlar mısın? Ezdiğin, dövdüğün ve sövdüğün. O genç hala fakir ama artık gurursuz. Ayrıca sesi kötü diye aşağılayıp durduğunuz kız vardı ya. Sesini çok düzgün. Şimdi doğum günü şarkında gayet net göreceksin.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım konacak pencerene. Karakollar beni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce.
Pınar ablacığım iyi ki doğdun.
İyi ki varsın Pınar'cığım.
En sevdiğim tabii şu, şu durumda doğum günü dolayısıyla en sevdiğim kuzenim. Nice mutlu mutlu yıllara diyorum. Seni çok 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 seviyorum. Beraber büyümüştük.
Merhaba Pınar, ben enişten. Nasılsın? Doğum günün kutlu olsun. Tanışmak üzere.
Ailenin dayısı olarak doğum günün kutlu olsun. Sevgili Pınar, sana ömür boyu mutluluklar diliyorum. Umut'la beraber başarılar, sağlıklar, mutlu yarınlar sizlerin olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Pınar.
Pınar abla, seni çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin. Doğum günün kutlu olsun. Eylül'den Tarhan. Ah!
Sevgili Pınar, doğum günün kutlu olsun. Ee, iyi ki seni tanımışım, iyi ki aynı aileden olmuşuz seninle. Ee, Umut'la beraber sana ömür boyu mutluluklar dilerim. Yeni yaşında şu uçak korkunu iyice bir yen, daha da uzaklara uzaklara bol bol Umut'la beraber gezin. Ee, öpüyorum, mutlu yıllar diliyorum.
Pıncığım, kaç yaşına geldiğini hatırlayamıyorum. Ama zaman ne kadar da çabuk geçiyor, değil mi? Halbuki Ezgi ile beni dövdüğün günler daha dün gibi aklımda. Bütün ergenlik stresini resmen üzerimizde attın Pın. Ama tabii sen burada gözüme siyah şerit çekersen canım. Neyse Pınar'cığım, doğum günün kutlu olsun tekrardan. Nice mutlu yıllara canım benim.
Hani bazı insanlar vardır ya, yıllar geçse de e, kaldığın yerden sanki dün görmüşsün gibi olur ve e, başlarsın aynı şekilde muhabbeti. İşte sen de benim için öylesin. Beş yılda görsem, görmesem, on yılda görmesem, e, seni bugün görsem dün görmüş gibi aynı şekilde, aynı samimiyetle, aynı sıcaklıkla kaldığım yerden devam ediyorum. Bunun adı dostluk, arkadaşlık, paylaşım, ne dersen de. Ama sen iyi ki de benim hayatımdasın ve ben seni iyi ki de tanımışım. Hacı Ahmet Akıncı Lisesi'nin bana kattığı en güzel şeylersiniz siz, Esin ve ailesi. Seni çok seviyorum nice nice yıllara. Umutlu, güzel, mutlu bizlerle beraber.
Merhaba Pınar.
Keşan'dan herkese merhabalar. Doğum günün kutlu olsun arkadaşım. Mutlu, uzun, sağlıklı bir ömrün olsun.
Doğum günün kutlu olsun. Mutlu bir mutlu yıllar olsun.
Hı, evet, bunu eminim herkes söylemiştir. Ee, biz de eksik kalmayalım. Ayrıca videoda şimdi Pınarcık'la Duru şey yapmış, böyle kalp malp çıkarmış bir yerden. Biz de kusur kalmayalım dedik. Hemen kalbimiz. İşte bu da bizim kalbimiz. Bu bitti. Bir de ekstra biz Pınarcıklara binaen şunu yapmak istedik. İşte bu da bizim hayatımızın rengi, ışığı, her şeyi, bir tanesi, anlamı.
Anlamı.
Size de böyle mutlu palyaçolar diliyoruz. Sevgiyle kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Dost kelimesinin anlam bulduğu güzel insan, sevgili Pınar'ım, toprağından selam sana. İyi ki varsın, doğum günün kutlu olsun canım. Ve filmimizin esas oğlanı Umut Baran, sana da sonsuz teşekkürler. İkinizi de çok seviyorum ve de çok öpüyorum.
Pınar teyze getirdiklerinin hepsini annem yedi. Şu an annemle babamın nerede olduğunu bilmiyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Pınar.
Doğdun Pınar, iyi ki doğdun Pınar. Teyze şu bak, sana doğum günü kutlaması yaptık tostoşumla. İyi ki varsın canım, çok güzel yılların seninle olsun. Kocişinle bir ömür mutluluklar sana. Çok öptüm.
Şimdi söyleyebilirsin, söyle.
Pınar.
Mutlu yıllar diyeceksin.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar güzel insan. Bir daha söyle. Mutlu yıllar Pınar'da.
Mutlu yıllar.
Avucunda bir de öpücük at kocaman. Böyle yapalım o zaman. Bay bay.
Üç.
Mutlu yıllar Pınar. Mutlu yıllar Pınar. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
İyi ki varsın Pınar.
El salla. El salla Pınar teyze iyi ki doğdun. Hadi. Evet. İyi ki doğdun. Canım benim. üç yüz on ikiye gelişini çok iyi hatırlıyorum. Tanıştığımız günü. Bir sürü ortak noktamızın olmasını. Ve ama buna rağmen yollarımızın üç yüz on ikide kesişmiş olmasını çok güzel hatırlıyorum. Çok güzel anılarımız oldu seninle. Özellikle tren yolculuklarımız gerçekten çok güzeldi. Ee, umarım bir gün daha yapabiliriz böyle bir yolculuğu. Ve tabii ki senin benim hayatımda çok çok özel bir yerin daha var. Ee, hayatımın kararını almamda belki de e, en önemli etkiye sahipsin. Canım benim, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki üç yüz on ikiye gelmişsin ve iyi ki seninle tanışmışız. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, sevgi dolu, neşeli, mutlu yıllar diliyorum.
Pınar'cığım doğum günün kutlu olsun. Henüz durmadığı için çalışma masasının altından sesleniyoruz sana. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun Pınar'cık.
Pınar kızımın doğum gününü kutluyorum. Pınar kızımın doğum gününü kutluyorum.
Pınar'cığım yeni yaşını biz böyle mutlu kutluyoruz. Sen de yeni yaşın kutlu olsun. Nice güzel yaşlara. Sana şarkı armağan.
Pınar, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Datça'dan sevgiler. Denizde bitsin manzara.
Nasıl insan izlerken duygulanıyor değil mi? Ben daha izleyemedim tabii ki de. Yani umarım sen yeterince duygulanmışsındır. Neyse, şaka bir yana. Aşkım, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Umarım bu sürprizi beğenmişsindir. Ee, İsterdim ki aslında bu kadar insanı fiilen de bir araya toplayabilelim. Ben bunu zor topladım. O yüzden o biraz zor olacak açıkçası. Şaka bir yana, gördüğün gibi ne kadar çok güzel insan, iyi dostlar biriktirmişiz. Buna videoyu gönderemeyenler de dahil tabii ki. Seninle birlikte olmak dünyanın en güzel şeyi. Seni sevmeyi çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun bir tanem. İyi ki varsın.